Çanakkale Savaşı'nda topraklarımıza istila etmeye gelen İngilizler, Fransızlar, Almanlar ve birçok ülke, yaklaşık yirmi yedi ülke ülkemize girerken, ülkemizin üzerine gelirken Çanakkale'de beş yüz bin tane insan şehit oldu. Ve o kan suyun üzerinden oluk oluk aktı. Oluk oluk. Bunun içinde Kürdün kanı da var, Arap'ın kanı da var, Laz'ın kanı da var, Çerkez'in kanı da var, gayrimüslim olanın da kanı var. O kan gittiği zaman sabah doğarken hilal vurdu oraya. Kırmızıyla beyaz oraya birleşti. Bizim bayrağımız sıradan bir bayrak değildir. Önce bunu kavramak lazım. Bizim bayrağımız yerde bizi temsil edecek bir bayrak değildir. Göklerde olması lazımdır. Tev- tevhid bayrağı kadar olmasa da onun kadar kıymetli bir bayraktır. Kırmızılığını kandan almıştır. Şehadetten bunun yüz yıllık, yüz yıl önce, yüz yirmi yıl önce Çanakkale'de kanını, bedenini, canını feda eden senin, benim dedelerimizin kanı var orada. Orada yedi bin tane Suriyelinin de kanı var bugün. Biz Suriyeliler gitsin diyoruz ya. Halep'te, Halep'ten yedi bin tane Suriyeli Çanakkale'de şehit oldu. Boşnaklar var, Türkler var, Anzaklar var, yetmiş iki milletler, Afganlar var, Cezayirler var, Mısırlar var. O kan hepimizin kanıdır. Ümmetin kanıdır. Müslüman kanıdır. O hilal da İslam'ın sancağıdır. Bayrağını dayatamazsın. Türk bayrağı bizim kanımızdır, bizim şerefimizdir, bizim namusumuzdur, bizim kırmızı çizgimizdir. Bunu bu şekilde kavramak lazım diye düşünüyorum.